Allah-u Teala bir kuluna hayır murad ederse hayra, bakalım hayırlı mıyız? Asselehu, asel bal demektir. Onu bal yapar, bal. Asselehu, bal yapar onu. Sahabe diyor şimdi bal yapar ama ne demek? Mecazı manada. Ya Resulallah ve mâse bal yapar ne demek? Yeftehulu amelen salihan, ölmeden evvel salih amel kapısı açar onu. Adam bir tövbe eder. Vaaza gitti, hocaya gitti, müşterini aldı. Adam bir tövbe etti ki Bişri Hafi gibi değil mi? İbrahim Ethem Hazretleri gibi. Oldu çok iyi bir adam. Daha önce hanımı da şikayetçiydi ondan. Kumarcıydı, içkiciydi vesaire. Döverdi, ederdi. Ya bizim adam düzeldi ya. Sümme yuzanu ciran. Komşular da razı oldu. Komşular da memnun oldu ondan. Ve hemen havle etrafındaki evdekiler hepsi. Sümme yakbuzu aleyh, bu hal üzereyken Allah ruhunu kabzeder. Bir kimse öldüğü zaman da Allah Resulü cenaze önünden geçti. Dedi ki ya musterid ya musteramindur. Ya sonra ne demek? Ya bu adam rahat etmiştir ya da bundan rahat edildi. Rahat etti. Allah ölümle birlikte Allah'ın rahmetine kavuştu. Dünyanın meşakkatinden, yorgunluğundan, sıkıntıdan kurtuldu. Cennete kavuştu, rahat etti. Musterid. Ya budur veya musteramindur. Yesterihul ibad ve şeceru ve devab. Öldü, insanlar kurtuldu ondan. Ağaçlar da kurtuldu, hayvanlar da, bütün mahlukat. Oh be dedi, rahat ettik ya dedi, onun uğursuzluğundan dolayı biz de kuraklık çekiyorduk, bereketsizlik oluyordu. Ya odur ya budur. Allah-u Teala bizi müsterihundan eylesin inşallah.